G D O'ya girmek istemiyorum bile. Yani çünkü bu çok muğlak bir konu. Muğlak değil pardon, yanlış kelime belki ama G D O o kadar karmaşık hale getirilmiş, kirlendirilmiş bir bilgi ki herkes başka bir şey zannediyor. Ben yaklaşık otuz yıldır bu sektörün içindeyim. Tohum sektöründe çalışıyorum. otuz yıldan bu yana bildiğim tecrübeme dayanarak söylüyorum ki G D O dünyada sadece dört tane üründe vardır. Pamuk, ayçiçeği, mısır, kolza. Bunun dışında G D O'lu ürün yoktur. Domateste, hıyarda, marulda, biberde kesinlikle hormon ya da G D O'lu mal yoktur. Zaten Türkiye'ye yasal olarak girmesi yasaklanmıştır. Kesinlikle giremez. Dolayısıyla potadan alacağınız her türlü meyve, şekli ne olursa olsun, domates, biber, G D O'suzdur. Kesinlikle buna ben altına imzamı atarım. Ee, mümkün değil çünkü teknik açıdan da mümkün değil böyle bir şey. Ve herkes, bunu kullanan herkes son derece gönül rahatlığıyla bunu kullanabilir. Başka ne söyleyebilirim pota hakkında? O potayı ben aslında o kadar çok seviyorum ki, yani hem konsept olarak seviyorum hem de bana da bir imkan sağlıyor. Çünkü ben, herkes beni ziraatçı biliyor. Aslında <laughs> öyleyim ama e, bildikleri için ya Argun ne olur bize işte domates fidesi bul, bize biber fidesi bul, bize patlıcan fidesi. Her yaz, kış, bütün eşim, dostum, çevrem benden bunu ister. Ben de yettiğimce bulmaya çalışırım. Ama bulduğum şeyler daha ziyade profesyonel amaçlara yönelik olduğu için yetiştirmeleri biraz daha zor. Potta bu açıdan amatör olarak hitap edebilecek çok güzel bir ürün. O bak, o açıdan ben çok seviyorum potayı. Yani çok güzel bir şey. Benim işimi de kolaylaştırdı. Rahatlattırdı biraz. Onun için sağ olun. Bir daha bir kez daha teşekkür ediyorum size.
Biz teşekkür ederiz. Ee, biz de e, aşağı yukarı Fidaş olarak on yıldır bu sektördeyiz. Ee, açıkçası inovatif bir şeyler yapmak istedik. Ee, sizin de bahsettiğiniz gibi pazarlama açısından da. Ee, bir de şu tarafı var bu işin. Ee, biz on yıllık e, tarımdaki tecrübemizi, profesyonel tecrübemizi e, amatördeki son tüketici e, kesimin ihtiyacı olduğunu hissettik. Çünkü bahsettiğiniz gibi hiçbir şekilde e, birçok konuda yetersiz bilgi var. Birçok konuda bilgi kirliliği var. Biz aslında bu konsepti yaratırken e, tek amacımız son tüketiciye ürün satmak değildi.
Evet.
Aynı zamanda biz e, tecrübemizi de e, onlara sunup e, bu tecrübeyle e, insanların kendi ürünlerini gönül rahatlığıyla kendilerinin balkonlarında, teraslarında, bahçelerinde e, ürettirmek üzere bir e, proje e, geliştirdik.
Evet.
E, açıkçası bu e, bizi e, şu anlamda çok mutlu ediyor. E, bizim projemiz aslında tükettiren değil, ürettiren bir proje.
Doğru, doğru.
Çünkü birçok hobiye de baktığınızda e, genelde bir tüketime dayalıdır.
Tüketime dayalı hobiler.
Genelde de yaşamımız da tüketime dayalı bir e, hal aldı.
Doğru, doğru.
E, bu hani bizi e, gönül anlamında da çok mutlu eden bir proje. Çünkü biz tamamen insanların e, kendilerini, kendi ürünlerini üretirken hem ekonomilerine bir miktar katkı, hem zevklerini gerçekleştirmeleri hem de sağlıklı beslenmeleriyle ilgili bir proje yaratmaya çalıştık.
Çok da çok da iyi etmişsiniz. Ee, ben eminim birçok müşteriniz o domatesleri büyüdükten sonra domates küçücükten kırmızı hale gelinceye kadar bu bir bebek büyütmek gibi bir şey.
Aynen öyle.
Gözünüzün önünde domates gelişiyor ve sonunda siz onu dostlarınızla paylaşıyorsunuz.
Evet.
Bu inanılmaz ve tarif edilemez bir keyif.
Ee, teşekkürler. Bizim bu arada marka sloganımıza da vurgu yaptınız. Çünkü Fidaş'ın da sloganı zaten bebek gibi bakıyoruz.
<laughs> Çok güzel.
Ee, çünkü yaptığımız iş de o. Gerçekten tohumdan e, onu bebek hale getirip e, son tüketicinin, evet, bebeklerimizi teslim etmek istiyoruz.
Bebekken teslim ediyorsunuz. Onlar büyütüyorlar. Çok harika.
Evet, evet.
Çok harika. Elinize sağlık. Çok güzel.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun katkılarınız için. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.